Kimin? Kimin sırtı kan?
Highway'de yine olay, yine taraftar grubu, yine silahlar ateşlendi.
Ölü var ama.
Satırlar var. Ölü var mı?
Ölü var.
Ölü var.
Ambulanslar geldi şimdi.
Satırlar, sopalar. Eyvah, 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 eyvah.
Pala gibi ya.
Evet, kılıçlarla saldırıyorlar. Görüyorsunuz. Adam öldü diye bağırıyorlar. Adam öldü diye bağırıyorlar. Ambulans gitti. Adam öldü diye bağırıyorlar. Biri yerde. Biri yerde. Kanlar içinde yerde biri. Kanlar içinde yerde biri. Galiba suratına satırla vurdular. Kılıçlar konuşuyor şu an burada. Evet, şu an yaklaşamıyoruz. Herkeste kılıç var, sopa var. Olay çok karışık. Boynundan bıçaklanan var. Bütün komando tugayı burada, sağ olsunlar destek veriyorlar ama ambulansı da ayrı saldırıyorlar. Olay farklı bir boyut aldı. Hepsi alkollü olduğu söyleniyor. Hepsi Ankaragücü takımı deniyor. Evet, komando şu an, askerimiz şu an müdahale ediyor. Jandarmamız müdahale ediyor. Silahlar atılıyor havaya. Silah görüyorsunuz. Dağılın deniyor.
Bebeğin elinde bir satıra bak be adamın.
Görüyor musun? Sakat, burada durmayın. Buraya doğru kaçarlar. Buraya doğru kaçarlar. Evet, elinden bıçağı saklıyor.